Herkese merhaba sevgili dostlarım. 12 Ocak Çarşamba Bursa Osman Gazi Hipodromu'ndan 8 koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla gündüz yarışlarında tek altılı ganyan mevcut ve bizler yine bu videomuzda ön plana çıkardığımız takip safkanlarımızdan bahsedeceğiz sizlere. Tabii ki sizler de kuponlarınızı eklemek isteyeceğiniz safkanlar olacaktır ve bizler elimizden geldiği kadarıyla yardımcı olmaya çalışacağız ve ikramiyeyi bulma yönünde şimdiden herkese bol şans diliyorum sevgili dostlarım ve geçiyorum. 3. koşu itibariyle başlayacak olan altılı ganyan saatler 14.30'u gösterdiğinde 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kum pistteki mücadelesiyle başlayacak ve burada iki tane safkan ön plana çıkardık. Bunlardan ilk olarak son yarışını üçüncülükle tamamlamıştı. Dr. Funk orijinli 5 numaralı Tell Me Boy Mahsun Demirbaş'ta start alacak olan bu safkan ilk şanslı safkan, hatta koşuyu kazanmaya yakın gördüğüm bu safkan mutlaka kuponlarda bulunmalı. Rakip hanesinde ise son yarışını ölçü almadığımız takip bir safkanımız 4 numaralı Vedado oldu. Mahmut Turan'la ihmal edilmemeli ve koşudaki sürpriz arayışında 4 numaralı Vedado ikinci şanslı safkan. Sıralamamız 5-4-4-5 geçmesini beklediğimiz bu İngiliz safkanların mücadelesi. Günün dördüncü koşusuna baktığımızda 4 ve yukarı Arapların 2100 metre kum pistteki mücadelesinde burada ilk olarak 4 numaralı Lolan Güzeli'nden ben çok çok iyi bir koşu bekliyorum. Son iki yarışı tabela içerisinde dolaşan bu safkan ilk şanslı safkan, tecrübeli Doruk Istak mutlaka kuponlarda bulunmalı. Rakip hanesinde ise bugün için 2 numaralı Genç Mimar son koşusunu kazanmıştı. Zira bugün için formda olan safkan uzun mesafede tekrardan bu rakiplerini geçmeye çalışacaktır. Ve 4-2 bu bitirim ikilinin arkasına geniş kupon oynayan sevgili yarışseverler 1 numaralı Çağlayan Şelale ve sürpriz arayışında 10 numaralı Hasibe Kız'ı değerlendirmeye alabilirler. Günün 5. koşusu şart 3. 4 yaşlı Araplar yine 1800 metre kum pistte buluştu. Burada 4 numaralı Kardeş Kaya'dan ben çok çok iyi bir koşu bekliyorum. Nevzat Avcı ile buluşan bu safkan ilk şanslı safkan. Rakip hanesinde ise son yarışını kazanmıştı. Halil Kaplan'la start alacak Er Ekürisi temsilcisi 5 numaralı Kırdemir oldu ve 4-5 bu bitirim ikilinin arkasına daha sonra geniş kupon oynayan sevgili yarışseverler 9 numaralı Şenilker ve koşunun sürprizini 11 numaralı Seyfettin'in değerlendirmeye alabilirler. Günde 6. koşusu dişilere mahsus 4 yukarı İngilizleri 1300 metre kum pistteki mücadelesinde tek bir safkandan bahsedeceğiz. O da uygun bulduğu grubu değerlendirmek isteyecektir. 95 handikapıyla göz dolduran 2 numaralı Çirçuz Gökhan Gökçe ile günün bankostur sevgili dostlarımız. 2 numara Çirçuz bizde geçilmez. Günün 7. koşusu altılı ganyan 5. ayağını oluşturan 3 yaşlı İngilizlerin meydandan çıkmaya mücadelesi. Kum pistte bugün için 9 numaralı 7 Düvel İsmail Dinar'la koşuya katılacak olan bu safkan hala formda. Son çim performansıyla da her ne kadar 75 günlük bir dinlenmenin ardından bugün için galop görüntüsünü çok beğendim. 9 numaralı 7 Düvel ilk şansı safkan, fakat 7 düvelin kazanamaması durumunda koşunun karışacağını belirtmek isterim. 4 numaralı İncirli İncisi, 3 numaralı Çiça Bella ve 6 numaralı Şirvanlım daha sonra sürpriz arayışında takip ettiğim safkanlar ve sıralamamız 9 numaralı 7 düvelden çok çok iyi bir koşu bekliyorum. Daha sonra 4, 3 ve 6 numaralı safkan değerlendirmeye alınabilir.
Günün kapanış mücadelesi 4 ve yukarı Arapların handikap 15 kısa kum pistteki mesafede bugün için 6 numaralı Mahperver Kız Eküri avantajıyla bugün Nurettin Şen'le koşuya katılacak olan bu safkan zaman zaman etkili yarışlar koşabilen bir safkan. Tabela içerisinde dolaşıp bekleneni veremese de bugün için Nurettin Şen'le ilk şanslı safkan. Rakip hanesinde ise 3 numaralı Gürdal Bey Onur Öztürk'te son 3 kum performansı bugün için tabela içerisindeydi ve ihmal edilmemeli. Daha sonrasında 4 numaralı Siverakan'ın son yarışındaki üçüncülüğüyle ben toparlandığını düşünüyorum ve Mahmut Turan'la bu koşuda sürpriz arayışında sürprize imza atabileceğini düşünüyorum ve 6-3-4 sıralamasının ardından geniş kupanın, yani sevgili yarışseverler, sondan bir önceki yarışını çok beğenmiştim. Muhammed Bir Bilgin'in idaresinde start alacak 8 numaralı Milasberg ve daha sonra Apprentice ile son iki yarışını anlam veremedim. Koşudaki bomba arayışında 5 numaralı Küçük Anafarta değerlendirme alınabilir. Sıralamamız 6, 3, 4 çizgi 8 ve 5 numaralı safkanlar, daha sonra değerlendirmesi gereken safkanlar. Bugün için Bursa Osman Gazi Altılı Ganyan değerlendirmelerimiz bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla.